Sultan.
Mustafa içeride. Görmesin. Çıkar hemen.
Valide Sultanımızla saraya gitmişsiniz. Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Şimdiden hayaller kurmaya başladım. Bir yanımda korkuyor hayallerimden. Ya nasip olmazsa?
Her gün oraya gidip orada olmak istiyorum. Size layık bir saray hazırlamak için. O sarayda kavuşacağımız günü sayar vaziyetteyim sultanım.
Sizle aynı çatı altında olma hayali o kadar imkansızdı ki. Bazen inanmakta güçlük çekiyorum.
Sultanım, paşam beni Valide Sultan gönderdi, şehzade istedi.
Tamam, gir içeride bekle. Birlikte döneriz. İbrahim, bu cariyeyi siz getirmişsiniz saraya.
Doğrudur sultanım. Matrakçı Nasuh Efendi bulmuş kimsesiz. Rodos'a giderken yaralı bir vaziyette. Ben de Sümbül Ağa'ya teslim ettim. Aslında hayırlı da oldu. Şehzadeleri yangından o kurtarmış.
Validem de pek seviyor onu. Aklı başında düzgün bir hatunmuş. Henüz söylemedim. Lakin Nedime olarak onu götürebilirim sarayımıza.
İsabet olur sultanım. Yakınınızda olması faydalı olacaktır.
Ya
Söyle.
ben bu Victoria'yı çok özlüyorum. Rüyalarıma giriyor.
Victoria değil, Sadıka.
Ben onu öyle sevdim. Benim için Victoria. Halimden sen anlarsın paşa. Buluştur bizi.
Çok zor be matrakçı. Sarayda buluşulur mu hiç? Aklını mı kaçırdın? Kellen gider be.
Ben öleyim ne olur ki? Aşk için şehit olurum.
Dur, dur hemen, dur ölme. Düğünden sonra benim saraya gelecek Sadıka. Sultanımızın nedimesi olarak. O vakit buluşursunuz.
Paşam. Paşaların paşası. Vallahi dünyaları versen bana bu kadar bahtiyar edemezdin beni. Ver o mübarek elini.
Dur be adam, dur be adam, dur.
Allah aşkına.
Ne yapıyorsun, sarılma öyle. Baltacılar indirecek seni. Hadi ben gidiyorum. Ailem bekler. Kal sağlıcakla.
Gel.
İbrahim Paşa'm, sizi rahatsız ediyorum.
Hayırdır Sümbül Ağa?
Vallahi öyle bir şey vuku buldu ki önce siz duyun istedim.
Ne oldu?
Baltacılar bölüğünden Boncuk Ağa Sadıka Hatun'a saldırmış. Allah muhafaza ben yetişmesem ırzına geçecekti. Veledi zina. Gözü dönmüş iblisin. Zindana attım. Çavuşlarını da haberdar ettim. Dedim sizin baltacı haremin emniyetini tesis edeceğine bizzat kendisi tehdit etmiştir cariyenin ırzını, namusunu.
Hatun nasıl?
Böyle tir tir titriyor. Şimdi Nigar Kalfa'nın odasında. Gayet iyi.
Nigar Kalfa'ya söyle, Sadık'ı ona emanet. O hatun bundan böyle Hatice Sultanımın nedimesi olacak. Tembih et herkese, kimseler duymasın.
Paşa, Boncuk Ağa.
Durun! Durun yapmayın! Yapmayın anlatacaklarım var durun! O hatun hayır! Hayır! Sultan Süleyman Ağa!